Ta tepeden aşağıya kadar bu hırsız var.
Doğru.
Şu an işte onu gösteriyor. Hırsızlık.
Sen açım deyip de hırsızlık yapmak kesinlikle olmaz. Ne aç?
Kardeşim, Şük şükür diyor.
herkes aç.
Tamam mı? Kendileri <laughs> şükretmiyor.
Hacım diyelim hocam. Bu kendimize de sormamız lazım yani. Ya aç adam her şeyi yapar yani.
Ya hırsızlık yapıyorlar artık, hırsızlık çoğaldı.
Peki, yalan.
Bütün
Aç yapan her şey yapar diyorsun da sen alttaki komşunu, üstteki komşunu tanıyor musun? Tanımıyorsun. Sen o zaman buna gitmiş oluyorsun hırsızlığa. Biz üstteki komşumuza bir ekmek bir ekmek götüremiyoruz. Alt komşumuza bir ekmek götüremiyoruz. Tanımıyoruz da. Ya bu tanıyacaksın ki hırsızlık yapmasın.
Diyeceğim de Suriyeliler var ya, tepemize çıktı.
Ona göre.
Aç kimmiş ya? Söyleyince çok Yerine gelmiyor.
Katılıyorum dayı.
Moral bozuyor.
İnsanlar mı? Ve bu kadar ekonomik sıkıntı var bu ülkede, bu kadar yoksulluk var. İnsanlar mı suçlu?
Tek bu arada ülkede tek bu ülkede mi sıkıntısı var?
En çok bizim ülkemizde var.
Bence hayır.
En az bizde. İnsanları niye seçiyoruz? İyi yönetsinler diye seçiyoruz. Hırsızlık yapma.
Açıklanan enflasyon oranınızdan haberiniz var mı?
Eğer senin içinde varsa yapar.
Bir saniye. Abi bir saniye. Hayır bir saniye. Bir saniye. Hayır. Açıklanan, açıklanan enflasyon oranından haberiniz var mı?
Nasıl?
Açıklanan enflasyon oranından haberiniz var mı?
Yüksek, biz bunu biliyoruz.
Dünyada açıklanan enflasyon oranı... Tamam, Bir dakika, yüksek dediniz.
Kendim bile.
İkinci sorum. Dünyada açıklanan enflasyon oranlarından haberiniz var mı?
Bakın şimdi sen üreteceksin ki...
Bir tek dünyada mı var derken bu ikisini kıyaslayarak bana söyleyin.
Üretmeye başladık, engel var. Tamam mı? Üretmeye başladık, engelliyorlar.
Yok, üretme yok.
<laughs> Başlıyoruz dayı, başlıyoruz.
Kime vereceğiz? Böyle oldu, böyle.
Sen şimdi konuşuyorsun ya.
E, mecliste şey düştü. E, çalmasını bilemeyene hırsız derler, çalmasını bilene zengin derler. Yani mecliste
fakir çalmasını bilmediği için fakirdir.
Fakir çalmasını bilmediği için fakirdir. Eğer zengin çalmasını bildiği için zengindir. Bu işler böyledir yani. Şu an hani gençlerin birisinden birisine söyle elli lira varsa ben vereceğim.
Boş boş.
Ney boş?
Benim ha askerden gelen çocuğum bir senedir boş. Boş. Yüzme hocası boş.
Ya boş da Araplardan şimdi fabrikalara git, tamamında hep Arap çalışıyor.
yok, yok Parayı ceplerine dolduruyorlar.
Üretim yok ülkede.
Bak üretim yok. Tütün.
Maalesef her şeyi özelleştirdiler, sattılar. Toplum bunu bilmiyor. Üretmeyen bir ülke yok olmaya mahkumdur.
Adam olmayacak.
Tamam.
Ee, Garibanı düşünmeyene Müslüman demeyeceksin. Yetimi düşünmeyene.
Burada ne var? Biz kendi geçimimizi yapıyor muyuz? Yapmıyoruz değil mi? Bunların burada olması gereken onları götürmek gerekiyor. Ama maalesef yapmıyorlar. Suriyeliler geliyor, ayağını böyle yapıyor.
Haraç kesiyor. Resmen haraç kesiyor.
Sen Suriye'den bahsediyorsun. Çarşambayı sen bilirsin değil mi çarşambayı? Değil mi? Çarşambayı Suriyelileri kime, kimler sattı? Hep zenginler sattı değil mi?
Araplar, Araplar niye?
Niye satıyor? Ta, satma kardeşim o zaman, satma, tamam mı?
Bize onu istiyoruz.
Kendi işin.
Biz onu istiyoruz.
Bak yanlış alma. Suriyelilerin sadece o Gaziantep'ten içeri sokulması o yanlış. Gelmeleri yanlış değil. Tamam mı?
Yolu açmayacak.
Ha, tamam, ona ben de ben de katılıyorum ona.
Bu hal, bu hal böyle oldu.
Kim kaldırdı? Hangi hükümet kaldırdı?
Ne? Neyi kaldırdı?
Mayınlardaki sınırlardaki hangi iktidar kaldırdı?
Maya ne mayası?
Mayınlar temizlendi sınırda.
Kim kaldırdı?
Bu A K P kaldırdı. Bu zihniyet kaldırdı.
Ha, o, onlar aklı onlar kaldırdı.
Ülke yok geçen haline döndü.
Öyle mi oldu?
Şu anda isteyen isteyene at koştu.
Ha, onlar... Ya dayı bak. O
Afrika'dan bak bir dinle beni. Şu anda bu ülkede kimin can güvenliği var? Hiç kimsenin yok.
sen her şeyin var, niye yok?
Aynen. Kusura bakma, hikaye anlatma.
Aynen, aynen. Senin can güvenliğin yok mu şimdi?
İsrail'e bak bir dinle
Dayı bak, olmasaydı değil.
Suriyeli burada olmasaydı herkes kendi geçimi yapabilirdi.
Bu mayın, mayın temizliği kime verildi? İsrail'e verildi değil mi? Katil İsrail diyor değil mi? Doğru mudur?
Doğru.
Ya, ya. Niye İsrail'e verdin? Seçim zamanı e, iyi şovmencisin ama bak bir dinle beni.
Şimdi bak, siyasetle bunu karıştırmayacaksın.
Ama dinlemesini bileceksin. Dinlemesini bileceksin.
Düşmanından bile alışveriş yapacaksın kardeşim. Ayrı mesele.
Düşman ama Kur'an-ı Kerim'de Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Yahudi'ye, Hristiyan'a güven olmaz.
Ne diyor?
Siz niye güveniyorsunuz?
Tamam. Ticaret olmaz, ticaret olmaz demiyor ki.
Bu ülkenin yediğimiz, bu ülkenin yediğimiz her şey hormonlu mu, kısırlı mı, doğru mu?
Ticaret olmaz demiyor ki.
Aynen. Yılda beş bin insan kanserden gidiyor. Haberin var mı burada?
Peki kim?
Yok.
Ya dayı bak, sen söylüyorsun da bunu yapan kim?
Hangi ülkede yaşıyorsun? Hangi ülkede yaşıyorsun? Bunu yapan bu iktidardır.
Uygulayan kim?
Bu iktidardır.
İktidar, iktidar. Vallahi siz var ya, önüme koy, cebime koy diyorsunuz.
Gerçeği konuşun. Gerçeği konuşun.
Başka bir şey demiyorsunuz gerçek.
Bu adamın, bu adamın mal varlığı, mal varlığı, mal varlığı niye?
Aa vallahi belli.
Mal varlığı niye dışarıdadır?
Kimler imanları para.
Bu iktidarın,
Adama dediniz yüz tane uçak var dediniz. Var mı yüz tane uçak?
bu iktidarın mal varlığı niye dışarıdadır? Çünkü
Nereden biliyorsun dayı ya bunu?
Uçağı niye almıyor?
Nereden biliyorsun ya?
mahkeme sonucu çıktı.
Ne işi?
Manadası sonucu çıktı.
Hangi uçağı?
He?
Niye almıyor?
He?
Ne uçağı dayı siz?
F on altı.
Niye,
Kim anlıyor?
Niye almıyor?
niye alamıyor? He?
Niye alamıyor?
Kadir, Kadir dostum
Getiremiyor.
Ya kardeşim gittik biz
Amerika.
Para senin, senin paran, senin paran, şu andaki cebin paran var ya, hepsi oraya gidiyor.
füzeleri füzeleri almaya çalıştık dedin, füzeleri niye alıyoruz dedin. Sen, vallahi benim cebimde.
Hepsi oraya gidiyor.
Bilmiyorsunuz, bilmiyorsunuz.
Hepsi getiriyor.
İşte sizin gibi zihniyetler bu.
Siz ileriyi görmüyorsunuz, geriye hep konuşuyorsunuz. Kusura bakmayın.
Siz hep hepimizi geriye tepiyorsunuz.
Bak, hayır. Ben bu hükümetin tek hatası Suriyelileri yol açması. Abinin dediği gibi başka bir şey görmüyorum.
Alakası yok. Bu, bu hükümet çiftçiyi bitirdi.
Bu kadar.
Emekçiyi bitirdi.
Ya ne bitirdi? Ben köyde yaşıyorum kardeşim.
Üreticiyi bitirdi.
Bak bak şimdi sana çiçekten örnek vereceğim.
Vatandaş aç. Şu anda vatandaşın cebinde yirmi üç lira lira para, para var.
Bak şimdi. Sen Dayı, ben İnegöl...
Allah Biliyorum, biliyorum. Ben hep ben hepinizi
Bak billahi söylüyorum. İnegöl'de Yenişehir'de oturdum beşer sene.
Bir, bir tane sakız alamıyorlar insan ya.
Bak benim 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 akrabalarım, akrabam diyorum. Dostlarım çocuğu affedersin tarlacı.
Abi minibüs beş milyon gözünü
Kazanıyor mu sattığı şeyi, tarla malı? Akşam gidiyor içki masasında bitiriyor. Bitti bu kadar.
Kim kim?
Bunu ilk önce bunu engelleyeceksin dayı. Bunu.
Bu, bu ülkede İstanbul Sözleşmesi'ni kim, kim ülkeye getirdi?
Hangi Kim getirdi?
Bu iktidar getirdi. Ailede on yıl, ailede paramparça oldu. Haberin var mı? Haberin var mı?
Bak İstanbul İstanbul sen sözleşmesi denen iki tane bir şey var bak.
Hristiyan bunu yapmaz. İktidar bu para alıyor.
Ötekilerin hepsi iyi.
Haberin var mı?
Anlatamıyorum bak sana. İstanbul Sözleşmesi'nde iki tane en büyük Müslümanın zaten hiç yapamayacağı bir şey var. Ablam, ablam burada bak.
Peki bu iktidar Müslüman mıdır bunu yapıyor? He?
Kardeşim sen daha beni dinlemeden konuşuyorsun.
Ama bu iktidar, bak ben sana söyleyeyim, Müslüman görünümde.
Ya ya ya. Müslümanı kullanıyor, kullanıyor.
Kardeşim iki tane en kötü bir şey var, onu kabul etmeyecektik bak. Ya bir dakika dayı sen dinlemiyorsun ki. Bak ablam burada, abla sen de yanlış anlama. İstanbul Sözleşmesi'nde iki tane en büyük çirkin bir şey var. Anneyle er, yani çocuğuyla, erkek çocuğuyla affedersin cinsel ilişkiye girme. Kabul ediliyor bak.
İstanbul Sözleşmesi öyle bir şey mi var?
Evet, o kabul ediliyor.
Gösterir misiniz bana onu?
Ve
bana onu gösterir misiniz?
Gö- nasıl göstereyim ben sana?
Öyle bir şey yok İstanbul Sözleşmesi'nde.
Hayır var. Bir de Ya, ailece affedersin çırılçıplak var.
Kim yedirdi size onu?
İki tanesi en pis şey.
Ya çarşaf altında yapanlar var ya. Ben biliyorum.
Ya dayı var yapan değil. Dayı ben şimdi sen çarşafa geldin. Çarşafla bunun ne alakası var?
Dayı, dayı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak Suriyeliler geldi bu hale. Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Dayı, Suriye hala
Bak ben tek bir şey söyleyeyim. Senin huzurun geç. Senin huzurun kalmadı. Benim
Biz ne diyoruz? Bunlar ne konuşuyor?
Abi ne güzel Bir şey söyleyeceğim, dur.
Biz diyor çarşaf.
Kimse
Sen serseri
Çok
Allah
Ne serseri abi? Hayırdır lan? on beş Bana beş milyon veriyor parası hadi.
seveyim. Gidip sigara alıyorsun o parayla.
Lan abi ne sigara alacağım abi?
Çok, çok. Bak ondan dileniyor sigara. Utanmıyor musun? Git çalış. Öğrenciler bir sürü öğrenciler Tam çalışıyorsan eyvallah.
Çalışıyorum ben. Ben. Hayırdır oğlum sana?
Ben namaz kıldım, orucumu tuttum bir ay. Beş vakit namazımı kılıyorum. Ama siz
Dayı Allah kabul etsin. Biz onu...
Etmeyin. Helal olsun. Helal olsun amca. Sen böyle git ha. Böyle devam et. Böyle devam et ha.
Biz şeyimiz
Siz konuşur musunuz? Enflasyon soruyorum normalde.
Enflasyon bozuk.
yüzde yetmiş dedi TÜİK. Nasıl? Doğru mu? TÜİK, TÜİK yüzde yetmiş diyor.
Ne yüzde yetmiş? Yüzde doksan dokuz bozuk. Ben köylüyüm. Benim babam hayvancı. Koyun bitti. Tarla bitti. Ekemiyoruz. Şu anda benim babam koyunları sattı. İnekleri de sattı. Zaten tarlalar da boş. Mazot olmuş yirmi beş lira. Gurbenin tut, ton olmuş bilmem kaç para. Yani şu anda köylü bitik. Bak ben köylüyüm. Bak ben buraya çalışmaya geldim. Benim babamın tarlası da var, hayvanlar da var, her şey vardı. Bitti. Zengine mazot lüks yatta bir lira, çiftçiye yirmi beş lira. Hak mı? Soruyorsun, hak mı?
Teşekkür ederim.
Ya vallahi birlik olsunlar ya. Benim mirasımı yedi polis polis. Abi, abi demiyorum ha. Maddi manevi sömürdüler beni be.
Ya daha ne diyeyim ben sana?
Nasıl yani?
A K P'li şerefsizler. He. A K P'li şerefsizler. A K P'li şerefsizler. Müslümanlığı kullanan şerefsizler. Daha bir şey demiyorum. Müslüman içinde olacak, içinde. Ben de bir ay oruç tuttum, namaz kıldım. Kılıyorum. Ama de söylemeyeceksin. Dıştan böyle örtünüp de ben Müslüman olmaz. İçin önemli, için. Kalbin var ya temizse tamam. Doğru dürüst ol. O kadar. Daha ne diyeyim abla, ne diyeyim. Markete git hele, git oraya, git oraya, çık bak. Çık hele buraya. Böyle karım pislik ya, yetmiş iki buçuk lira geçiyor. Pislik. Ev, evli evde köy köyüne gitsin. Gitsin ya. E mecbur muyum benim vergim kesilip alıyorlar? He? Ben vermiyorum. Param zıkkım olsun. O kadar. Ne diyeyim abi?
Neden bitti Türkiye'nin huzuru?
Vallahi ne bileyim.
Nedir, neden böyle oldu? Kim sorumlusu?
Vallahi onu onlara sormak lazım. Onlara bir sorun. O zaman biz de halk olarak cevabını veririz yani.
Kime soralım?
Ya getirenlere sorun onlar. Halk olarak biz hepimiz cevabını veririz yani.
Aziz Nesin söylemişti, iyi söylemiş de.
Ya.
Aziz Nesin demişti ki bu Türkiye'nin yüzde altmışı aptaldır demişti.
Aptaldan beter.
Herkes karşı çıkmıştı. Herkes karşı çıktı. En son mahkemeye gitti. Hakim de diyor sen nasıl diyorsun yüzde altmış aptal diyorsun. Hangi hakla diyor. O da özür diliyor Türkiye hakkından diyor. Meğer altmış değilmiş, yüzde doksanmış.
Aynen öyle.
Halk boz böyle olduğu zaman biz de eşek gibi sürüneceğiz böyle.
Garibanlar.
Böyle sürünmekten daha beter olacağız. Bu iyi günlerimiz. Hep diyoruz ya iyi günlerimiz olacak. Daha beter olacağız. Hak ediyoruz ama ha. Hepimiz hak ediyoruz. Ha biz oy vermedik ha. Ama hak ediyoruz.
Abi onlara inat bir daha vereceksin oyu ki iyice bunları süssün.
Bakın.
Vereceksin oyu.
Kime
Vereceksin? A K P'ye vereceksin, iyicene sürsün bu milletin burnu.
Yok yok, aman aman aman. yirmi iki sene.
Vereceksin vereceksin abi.
Sizi bulacak.
Ver. Bu daha hiçbir şey hiçbir şey. Sen daha ne gördün?
Ümit Özdağ var ya, adam gibi adam. Dünya yuvarlak adam çıktı. Soysuz köpeği böyle gezdirecek.